Çarpsaydın? Hiç. İnsan da biraz görgü olur be. Bir de kız olacaksın. pardon ben Robert Schumann'ın CD'sini arıyorum da bulamadım. Siz görüyor musunuz? Kim? Ee, yanlış kişiye sormuşum ben pardon. Sen biraz önce bana çarpıp özür dilemeyen kız değil misin? Tanıdım seni. Ama ben seni tanıyamadım ve hiç pişman değilim. Birine çarpıp elindeki kitapların düşmesine sebep olup ondan sonra özür dilemeden dönüp arkana gidersen kimseyi tanıyamazsın güzelim. Bak sen hangi türkücünün sözü bu? Senin gibi varoşlarla harcayacak vaktim yok benim. Hadi kahvede arkadaşlarım bekler seni. Çek. Varoş mu? Babucumun sosyetesi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun be? Hı. Bak sinir bastı ya. Bundan sonra inanç ve okula yazdırdınız be. Ya. Anne ben hukuk okumak istiyorum istemiyorum anlıyor musun? Ya hukuktan nefret ediyorum ben. Piyano çalmak istiyorum anne. Anne. Neden anlamıyorsunuz beni? Hiçbir zaman istediğiniz gibi biri olmayacağım tamam mı? Hepinizden nefret ediyorum. Konuşmak ister misin? Telefonla demiyorum. Benimle konuşmak ister misin? Bilmiyorum öğretmenim. Sil gözlerini gel benimle. Dışarısı iyi gelecek sana. Şimdi konuşmak istemediğin konu ne? Bu güzel gözlerden akan yaşların sebebi ne? Söyle bakalım. Piyanomu elimden aldılar öğretmenim. Ben piyanomu olmadan yaşayamam. Kim aldı? Niye aldı? Ailem. Ne kadar ailem artık. Ah, sakın öyle deme. Annenin, babanın kendilerince bir doğruları vardır. Hangi anne baba çocuğunun kötülüğünü ister Melisa? Ama bunu anne olduğum zaman daha iyi anlayacağım, değil mi? Evet, öyle. Ben hukuk okumak istemiyorum öğretmenim. Sen piyano çalmak istiyorsun ama ailen de geleceği garanti olan bir meslek seçmeni istiyor. Evet. E peki bunu da haksızlar mı? Senin geleceğini düşünmekle suçlayabilir miyiz onları? Ama benim hiç mi istediğim olmuyor öğretmenim. Hep onların istedikleri oluyor. Akılları fikirleri benim kariyer yapmamda. Ama ben piyano çalmak istiyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Bazı şeyleri elde etmek çok güçtür. Ama elde ettiğinde aldığın haz da o kadar büyük. Şimdi önce bitirmen gereken bir lise var. Derslerine çok iyi çalışacağına söz verirsen. Bak altını çizerek söylüyorum. Derslerine çok iyi çalışacağına söz verirsen benim evimde kimsenin çalamadığı bir piyano var. Bomboş duruyor. Ders saatleri dışında uygun olduğun zaman gelip istediğin gibi piyano çalabilirsin. Sahi mi öğretmenim? Sahi küçük hanım. Öğretmenim <laughs> inanmıyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Abla, yemek ne zaman hazır olacak? Sen hazırladığın zaman. Pardon, ben sizi ablam zannettim. Ablamı gördünüz mü? Abla, abla, papatya prenses. Buradayım, kerametin güç verir. <laughs> o zaman baştan alıyorum. Ablacığım, iyi düşünerek cevap ver. Yemek ne zaman hazır olacak? Sen hazırladığın zaman. Abla, ben yanlış bir şey mi yaptım? Yo. O zaman niye cezalandırılıyorum? Ben bir yanlış mı yaptım? Yo. O zaman ben niye cezalandırılıyorum? Bunca senedir yemeği ben hazırlıyorum. Git şimdi içeriye güzel güzel yemeklerin altına aç, ısınsın. Güzel bir sofra kur bir de salata yap. Çoban. Bir tane de fazladan tabak koy masaya. Fazladan tabak mı? Hayırdır? Hayır, hayır. Ben bakıyorum. Ne, ne, nazik ol. Sen... Merhaba öğretmenim. Merhaba. Öğretmenim mi? Siz tanıyor musunuz birbirinizi? Biz. Eee... hayır tanımıyoruz. Ben ilk defa görüyorum kendisini. Merhaba Kerem ben. Ben de Melisa. E, Kerem çekil de kılacağız. Tabii buyurun. Kerem de bize yemek hazırlayacak. Ne kadar arabesk bir durum değil mi? Melisa mıydı? Ya. Ya. Hadi git sen sofrayı hazırla. Hadi. Gel. Gel. Al bakalım. öğretmenim. Burada, burada bir saniye vereyim. Bağır öğretmen. Alo efendim Bağır'cığım. Nereye geleyim? Anladım geleyim tamam. Tamam gel geleyim yavrum geleyim tamam. Ne oldu abla? Bir şey bilmiyorum yani. Ben şimdi gideceğim hemen geleceğim. Sen sofrayı falan hazırla geliyorum. Öğretmenim... Yok, ben hemen geleceğim. Yani yemek hazırlanana kadar geleceğim, tamam mı? Sen çal, güzel güzel sen de... Ablan çaldıklarımı sevdi galiba. Evet, ablam ara sıra böyle fanfinfon nameleri çok beğenir.